O kervana katılalım. Bir Odyssey'in fragmanını konuşalım madem.
Film daha yayınlanmadı kardeşim.
Ne diyorsunuz abi fragmana? İzlemişsinizdir hepiniz herhalde artık.
Kanka izledim. O miğferin anasını sikeyim kanka.
<laughs> Herkes çok sövmüş ya.
Yani ne taktınız amına kodumun miğferine diyesim geldi yani benim.
Ben sevdim. Ben sevdim. Bence çok güzel.
Kanka çok abartı ya.
Ya çok
O dönemde öyle bir miğferin olduğunu hiç düşünmüyorum bu arada.
Ya ama o dönem Cyclops da yoktu.
Oğlum o dönem diye bir şey yok zaten amına koyayım ya.
Birazdan
Bu dönem filmi değil la.
15. dakika adam sinirlendi ama.
yani dönem filmi değil dayı.
<laughs>
Bu dönem filmi değil oğlum.
Benim burada itirazım zırha değil.
Değil işte. Ben de diyorum ya.
Zırha değil bu arada.
Agamemnon'un çok genç olmasına.
Zırh olabilir. 100 yani zırh biraz şey olmuş kanka.
Evet. Bu arada tamamen dönem işi değil, tamamen fantastik değil. Bu arada dönem işidir. Döneminin fantastik destanıdır. Ama
Kardeşim
Hangi dönem lan bu?
dönemindir.
Odyssey tarih kitabı.
Bronz çağı. Bronz çağı zamanları.
Tarih kitabı şey mi amına koyayım yani? Roman mı? Beni konuşturmayın şimdi.
Ya tabii ki bak ben seninle aynı noktadayım. Mesela Cyclops var ya 15.
Değil mi?
dakikada tek gözlü bir dev kovalayacak bu adamı amına koyayım. Hani ben okeyim. Ben bu zırha da okeyim. Zırhı da sevdim. Benim kafamın takılan şey Agamemnon fazla genç ya. Hani ne bileyim savaş
Evet, Agamemnon. Bir de Truva'yı kazandıktan sonra değil mi bu?
belli ki önünde diz çöktüğüne göre savaş 6 sene mi sürüyordu?
Evet.
20 sene mi sürüyordu? Truva Savaşı'ndan geri geldiğinde karısı Odysseus'u tanımıyor. Yani o kadar yaşlanıyor. Yani bu kadar genç olması mümkün değil.
Bu Odysseus şeydi değil mi kanka? Atı fikrini veren.
Evet, Truva fikrini veren.
Atını siken kovboy.
Kanka Odysseia destanı şudur. Vakti zamanında çok kısa anlatıyorum bak, misketlik. İlk başta tanrıların arasında ufak bir mifak tohumu serpiliyor. O da şöyle. Bir altın elma var. O altın elma da şu. Tabi bu kadar geriden girmez film de ben background'ını yazıyorum. Bir altın elma atıyor Eris ortaya. Diyor ki en güzel tanrıça bu altın elmayı sahip olsun. En güzel altın elmaya da Zeus diyor ki ben tercih yapamam. Paris. Bu karısını kaçıran var ya Menelaos'un. Gidin ona o versin elmayı. Şimdi biriniz karının, biriniz karım, biriniz kızım, biriniz halam, nasıl seçim yapayım falan oluyor.
Orospu.
Paris'e atıyor topu korkak ibne.
Ki yarınıza da kaymışım zaten.
Ha, üç tanrı da bir şey vaat ediyor. Paris'e onu seçmeleri için. Biri aşk vaat ediyor, öbürü güç vaat ediyor, öbürü iktidar vaat ediyor. İşte o üç tanrı da şunlar: Hera, Afrodit ve Athena. Athena tüm aile girdiğin bütün savaşlarda muzaffer olacaksın vaadinde bulunuyor. Afrodit dünyanın en güzel ölümlüsünün aşkına sahip olacaksın diyor. Şeyde
Peki aynı soruyu bizimkilere yöneltti kanka.
Hera'da hemen yöneltiyorum. Bak güzel içerik. Hera'da diyor ki sana öyle bir aile kuracağım ki iktidarın her zaman çok sonsuz güçlü olacak. Tabii ki Paris karıyı seçiyor ama. Gelelim Buğra. Şimdi senin seçeneğin nedir bu üçlüde?
Evet.
Karı.
Doğru. Bak mesela. Bu sırf bu iptalar yüzünden Osmanlı İmparatorluğu. <laughs> Hani <laughs> Truva 500 sene daha yaşardı ama.
Nasıl fikir aldı ya?
Bir an nelere kadir. Evet. Yılmaz, senin tercihin ne olur?
Şimdi ben karıyı seçmediğim evrende biz Odyssey filmini izleyebiliyor muyuz yine?
Oğlum niye karıyı seçesin ki direkt ya? Oğlum adam sana diyor ki
Hayır, saçmalama amına.
Bir dakika oğlum. Ben karıyı seçmezsem biz Odyssey'i izleyebiliyor muyuz yine bu sene?
Sanki mümkün değil gibi.
Değil mi? O yüzden
Ama tarihin vadifi olmaz. Belki de başka bir yerden savaş çıkacaktı. Olur.
yapacak bir şey yok. Ben risk almam.
Paris'in dibi düşük belli ki.
Ben filmi izlemek istiyorum.
Tamam, okey. Sen hangisini seçersin ama bu durumda?
İşte karı.
<laughs> Bu kadar bekledikten sonra.
Karı, meme, meme.
Kanka peki Berkay sen? Aile mi? Hani güçlü bir aileye sahip olmak mı? Girdiğin bütün savaşları kazanabilme yeteneği mi? Dünyanın en güzel kadının aşkı mı? Bu üç soruyu.
kanka güçlü bir aileye sahip olmak ya.
Evet, bu arada ben de <laughs> çok net Hera'yı seçerdim. Ben çok eskiden çocukken okuduyordum Odysseyy'i. Bu şu an karışıyor olabilir ama genel buradan tanrıların arasında mifak tohumu serpiliyor. Ardından Paris kralın oğlu olduğu ortaya çıkıyor falan filan, oraları geçiyorum. İşte prens oluyor. Prens olduktan sonra Menelaus'un karısı Helen. Helen'in ayrı background'ına girmiyorum şu anda amına koyayım. O çok uzun sürer. Harbi uzun sürer. Harbi uzun sürer. Yani Menelaus'a kendi gönlüyle el veriyor aslında. Öyle bir ipnelik var. Helen Paris'le kaçıyor. Helen Paris'le kaçtıktan sonra savaş çıkıyor tabii ki. Bu savaşın çıkma sebebi aslında Agamemnon tüm Yunanistan'ı birleştirdiğinden ziyade herkes yemin ediyor. Helen başka birine kaçarsa biz gidip onu döveceğiz diye.
Onun anasını <laughs> diye.
Ha. Çünkü bir ahlak durumu var. Helen hangisini seçerse, bu da Odysseus'un aklı bu arada. Odysseus eskiden beri zekasıyla ortaya çıkar. Helen başka birini seçerse biz onun namusunu koruyacağız. Menelaus kendi seçiyor ama ona rağmen kaçıyor. Arkasından tüm Yunanistan birleşip dövmeye gidiyorlar. Ardından şu oluyor, bu oluyor. Tanrılar ikiye ayrılıyor. Zeus bir süre şeyini koruyor, tarafsızlığını koruyor ve ardından Yunanlar savaşı kazanıyor. Buraya kadar tamam. Kısa background'ı geçtim. Bu savaştan sonra Yunanlar o kadar vahşi şeyler yapıyor ki, o kadar çıldırıyorlar ki. Bebekleri surlardan atıyorlar, kadınlara tecavüz ediyorlar, masumlara kıyıyorlar. Ve tanrılar, Yunanları destekleyen Hera ve Athena gibi tanrılar bile artık diyor ki hani bu kadarını hayvanlık, hani bu kadarı yapılmazdı diyor ve Poseidon'a gidiyorlar ve diyorlar ki bunları geri dönüş yolunda katlet. Hepsini öldür. Ve buradan sonra Odysseia destanının kendi Odysseus bölümü başlıyor. Çanakkale'den yola çıkıyorlar amına koyayım Atina'ya varmak için. 10 adım yol.
Yola çıkıyor, <laughs> yola çıkıyorlar ve <laughs> bağırsan duyulur amına koyayım ya. <laughs> Midilli Adası'na git.
Çok da uzak değil amına.
Aynen Midilli Adası'na düşüyorlar. Yok yok yok. <laughs> Şakası bir yana denizde hepsi kadroluyor. Ama Odysseus'un zekasıyla ve bütün karakter özellikle tanrılar sevdiği için kendi de yetenekleriyle 7 adaydı galiba. Yılmaz hatırlıyor musun kaç adaya kaç quest'e düştüğü?
7 7 ya.
7 değil mi? 7 tane farklı adaya düşüyor.
7.
Kirke adasına düşüyor. Cyclops'un adasına düşüyor.
Ya zaten o dönem işlerinde sayı hiç aklına gelmiyorsa 7'dir ben sana.
<laughs> Değil mi? <laughs> Doğru söylüyorsun. Sırayla o adalardan geriye bir tek Odysseus dönüyor. Bu hikayeyi anlatacak. Fantastik bir eser, epik bir eser, epik bir anlatı. Bu şekilde bir background'ı var. Ama tabii bunu daha detaylı anlatmak daha uzun süren bir iş. O ayrı. Bu kadar.
Bir de ne kadarını anlatacak bilmiyoruz ki bir de yani.
Fragmana dönüyorum. Ha, bana sorarsan Zafer'den sonrasını anlatır ama zamanla çok oynamayı sevdiği için arada böyle anılarda böyle gençliğine, çocukluğuna, Truva Savaşı'ndan sekanslara gideriz diye düşünüyorum. Çünkü Akhilleus'u hiç göstermesen olmaz.
Yani olabilir.
Hector'u hiç göstermesen olmaz.
Ama işte göstermeden de yapabilir.
Paris'i göstermesen olmaz. Ama olmaz.
Belli olmaz.
Ama olmaz.
Hani ben mesela şeye de okeyim bu arada. Hiç doğaüstü bir şey de göstermeden ilerleyebilir. Anladın mı? Nolan sonuçta.
O olmaz ama. Hani o olmaz.
Ya bence de olur değildi ama yapabilir yani, anladın mı?
Yani
Ben de onları görmek isterim ama işte.
ya geri dönüş yolunda fırtınaya tutulduk. O zaman gemiyle mücadele ediyoruz filmi çekersin yani. O zaman o Odysseia destanı değil.
Yani.
Hani Odysseus'la hiçbir alakası yok. Truva ile bir alakası yok o zaman. Ya karıyı seçsem belki şu an götünde yaprakta da What if önemli.
Ama der misin ya, bunu yapmaz der misin?
Kara önemli. Ha? Kanka Nolan evet ama şimdi haddimiz değildir ama o hata olur.
Bunu yapmaz der misin?
Yani Nolan da arada hatalı kararlar veriyor. Mesela Tenet'te bence çok sıkıntılı taraflar vardı.
Nolan da olsan hata yapıyorsun.
Doğru. Yani hala Hollywood'da yaşayan en iyi yönetmen. İlk üçte. Hani yaşayan diyorum bak, ölmüşlerde daha başarılılar var. Ben Kubrick'i daha başarılı bulurum ama.
Tamam şey yapmadım, anladım ben.
<laughs> Ya bak bu zırhtaki benim tek sıkıntım gerçekten fazla temiz duruyor. Yani o dönem bu kadar temiz durması doğru değil. Ama böyle bir şey yapmış.
Oğlum bir de savaştan çıkmış ya.
Başımla beraber. Hani savaşmamıştır ki Agamemnon orospu çocuğunun tekiydi şimdi onu da konuşmayalım. Ben peşin peşin bu filmle ilgili söyleyeyim. Ben bu filmi seveceğimi düşünüyorum. Ama bu filmden daha kötü olacağını, hani bu film kadar sevmeyeceğimi düşünüyorum. Dürüst olayım. Benim düşüncem bu.
Hangi film kadar? Ha.
Troy. Yani
Kanka ya Thor'un versiyonu geçemez bence de.
kanka evet yani zaten kadro şov desen şimdi Odysseus'ta bu kadro daha şov.
Troy geçemez ya.
Eric Bana var, Brad Pitt var, Diane Kruger var. Kanka orada Orlando Bloom yan rol amına koyayım. Sean Bean'in en ufak rol. Yani Odysseus'u
Ya Eric Bana'nın tarih filmlerde çok iyi oynaması.
Kanka ama Orlando Bloom'un artık eskisi kalmadı ya. Orlando Bloom bence şu an ortalama bir oyuncu konumuna geldi.
tabii ki. Bulamadı. Ayarında işler bulamadı bir daha yani. Bir daha Yüzüklerin Efendisi kimse çekmedi ki bulsun adam yani. 50 yaşına geldi.
Ya hadi şeyde de Karayip Korsanları ilk filminde de ikinci filminde de tamam değil mi?
Ha.
Sonra boku çıktı kanka.
Tabii.
Kesinlikle bu arada katılırım. Karayip Korsanları'nın ilk 3 filmi güzel. Birinci filmi mükemmel. 2 ve 3 çok güzel. Geri kalanı çöp.
Bence 2 ve 3 o kadar iyi değil kanka. Böyle çok zoraki yapılmış gibi, biliyor musun?
Atmosfer olarak güzel. Mantık olarak oturmuyor.
Ha evet, görsellik dersen çok iyi.
Mesela Kaptan Barbossa neden Kaptanlar Meclisi'nde amına koyayım? O herif tayfası değil miydi Jack Sparrow'un? Ne ara kaptanlık?
Evet.
Hani mantıklı değil. Baksa Agamemnon'u Brian Cox oynuyor. Succession abi oynuyor. Menelaus'u Brendan Gleeson oynuyor. Yani bu kadro çok daha şov bir kadroydu. Priamos mesela çok başarılı bir oyuncuydu vakti zamanında. Kingdom of Heaven güzel. Yılına göre güzel Kingdom of Heaven. Tarihçiler çok eleştiriyor öyle olur mu diye ama çok güzel.
Kanka bence şöyle kanka, bence çok doğru bir film, biliyor musun?
Evet. Çok çok tartışmalı film.
Çok doğru bir film amına.
<laughs> Evet, çok ben de çok beğenirim. Ben de çok beğenirim Kingdom of Heaven.
Açık ara ben her anlamıyla doğruyu yansıtan bir film. Hani Müslümanlara Müslüman, yani o anki konumları gibi davranan, durumları gibi davranan Hristiyanları da aynı şekilde.
Evet. Hmm, tabii. İslamofobinin peak yaptığı zaman da lafını kestim, çok özür dilerim.
Evet, adamlar tam zıttını yaparak.
Selahattin Eyyubi iyi yaptı.
Çok güzel oyun yapmış kanka.
Cesaret isteyen bir iş.
İnanılmaz iyi oynamış Selahattin.
Tabii. Tabii. I am Selahattin. Peki o adamın Kurtlar Vadisi'nde de oynamış olması.
Sen ciddi olamazsın. Bak bu bilgiyi daha yeni öğrendim.
Evet. Bilmiyorsun, Kurtlar Vadisi Irak'ta oynuyor. Irak filminde.
Pala, ha, palaydı falan.
<laughs> Şeyde <laughs> Dağda keklik burada domates.
Oha.
Kudüs görmemiş gibi konuşma lan. Kingdom of Heaven. Bak gel. Selahattin. Amma yaşlanmış. Bak Kurtlar Vadisi Irak. Cennetin Kralı Kurtlar Vadisi Irak.
Amına koyayım, adam cuk oturmuş ya.
Gassan Değil mi? Bak bu Kurtlar Vadisi'ndeki rolü buydu. Şeyhti. Erik Bana'yı yoktan severiz. Erik Bana'yı ben de seviyorum.
Benim sinemada izlediğim ilk filmim biliyor musun? Kurtlar Vadisi Irak.
Harbi mi diyorsun? Sevdin mi?
Hayır oğlum, ne anlayacağım ki kanka? Kaç yaşındaydım amına koyayım?
Doğru. Ne oluyor lan falan böyle.
Ben sinemada ilk ne izlediğimi tam hatırlamıyorum ya.
Ben Stuart Little'ı izledim. Şu var ya.
Sen benim yarrağımı izledin Buğra.
<laughs>
Ya konuşma, şahsi eskortum konuşma.
Ben bu filmi izledim. Stuart Little 1 ya da 2. Bunu hatırlayan varsa.
O Stuart Little bende çizgi filmi vardı. Ondan izliyordum.
Aa, bende CD'si vardı kanka bunun.
Aa, evet evet.
Ya CD'si.
Evet evet.
O klasik, bence herkesin CD'si vardı moruk bu filmde.
Evet evet evet. Evet, galiba 2 izledim o zaman, 2002 çünkü 5 yaşında oluyorum, daha
Muhtemelen.
Bu uçağı uçurdu hangisiydi?
mantıklı.
Bir miydi?
Hiç hatırlamıyorum. İkincide kuş.
El-Kaide'ye mi katılıyor amına kodumun faresi bir de?
<laughs>
2001 sefer.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Kanka evet. <laughs> Kuşla uçuyordu kuşla. Kuşun kanadı falan durumları vardı. Kanadı kırılıyordu.
Hayır oğlum, uçak uçuruyordu ya.
Hatırlamıyorum diyorum ya. Vallahi hatırlamıyorum. Çok eski zaman.
Tam 11 Eylül zamanları kanka, sen bilirsin.
2002. <laughs> Ne anlamadım.
102'lere bir sorayım o zaman amına. <chuckles> Ne demek sen beni?
Ne <laughs> Evet. Tamam. Ses şeye geri döndük. Fragmana. Çünkü koptuk hakikaten.
After years of war.
Tamam.
Sekanslar çok güzel duruyor zaten. Bunu hani zaten Nolan'la kötü durması beklenemez. Tom Holland bu arada hangi rolde bilen var mı? Aşili oynamıyordur herhalde ama.
Odysseus'un oğlu amına koyayım.
Ha bak olabilir.
Yok ya, yazıyordu ya bir yerde.
O değil mi?
Baktıydık ona ya.
Dur. Odysseus'un hanım galiba bu Anne Hathaway. Bakalım mı?
Anne Hathaway Odysseus'un o hanımı.
Hanımı.
Bence çok mantıklı oğlu olması ya.
Zendaya Athena'yı mı oynuyor? Bak gözüm seyirmeye başladı. Bir dakika dur.
Ya Zendaya'nın amına
Muhtemelen.
Şakadır değil mi? Bir dakika şakadır değil mi?
koyayım artık ya.
Gözüm seyirdi.
Hayır, Athena'yı oynayan başka bir zenci.
Değil değil.
Dur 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 gözüm seyirdi dur bak. Penelope oynuyor.
Başka bir zenci onu oynuyor.
Tamam güzel Penelope olur. Antonius okey.
Hah, aha bak
Telemachus oynuyormuş kanka.
Menelaus.
Ayata şu Lupita Nyong'o. O amına kodumun maymunu işte şey oynuyor Athena'yı.
Nerede lan? Bu ne lan? <laughs>
Şeyi oy.
Aa. Oğlum Athena Tina.
Lütfen hemen bir şey olsun, hakaret davası lütfen Buğra'ya.
Bu değil mi, değil mi? Bu arada Athena olmaz. Çünkü mavi gözüyle ünlü bir aslında Athena.
Yok.
Tina böyle renk bir fonetik durumu var.
Ha, Zendaya çok sanki Athena'ya.
Ayata sen daha iyi mi bileceksin kardeşim?
Yo onu diyecektim zaten.
Zendaya sanki
Zendaya da olmaz diyecektim zaten. Hani
Kanka bir lens takıverirler.
Zendaya
Nedir amına koyayım?
kanka Alexandra Daddario burada best şeydi bu arada.
neydi?
Kanka ben Zendaya'yı en son şeyde sevdim.
Athena rolüdür.
Oynamadığı bir film vardı ya. Orada çok iyiydi.
Al. 10 numara Athena. Kızını oynuyordu zaten şeyde. Bak 10 numara kast Athena için. Yaşını da aldı artık tabi. Kanka harbi misiniz ya? Olmaz ki amına koyayım.
Bu değil, bu Athena yok. Athena Zendaya'ydı. Bu neydi ya? Bir baksana buna bir.
Kanka ikisi de hoş değil kanka. Bakarız da Athena Zendaya yazıyor burada.
Hmm.
Kanka şeyden IMDb'den bakıyoruz, film çıkınca göreceğiz. Yazmıyor henüz. Kirke Charlize Theron mu oynuyor? Bir dakika işin şimdi. Bir dakika işin ağırlığı değişir hocam. Bir dakika. Şimdi. Mia Goth mu oynuyor? Melanto kimdi? Hatırlayan var mı? Bu Yılmaz. Sen hatırlarsın belki.
Kim lan?
Melanto. Mia Goth kim oynuyor?
Ben bilemedim.
Angelina Jolie oynasa Athena'yı nasıl olurdu? Bak.
Ah.
Az sikti. Ama şeydeki Angelina. Marvel filmindeki Angelina olsaydı keşke. O görmüş.
Kanka Eternals'taki ananı avradın.
Evet. İzle sen.
Tanrıça rolüne yakışır. Bak. Bak kalbim bak şu an tansiyon 3'se 5 çıkacak.
Karı bence her şeye yakışıyor amına koyayım ya.
Çok. Çok. Allah sahibine tercihimize bağışlasın. <laughs> Neyse. Charlize Theron çok iyiydi. Mia Goth. Bunu hatırlamıyorum bu karakter kim. Agamemnon'un tipine bakacağım bir. Ya ben fragman işlerinde film çıksın görelim oğlum. Buradan yakışır yakışmazı bilemeyiz de. Merak da ettim de bu fazla genç ya.
Ya öyle.
Ben bunu şamarla öldürürüm. Böyle Agamemnon mu olurum? <laughs> Ya çok özür diliyorum. Şey yapmayayım dedim de. Ya eski Troy filmindeki Agamemnon'u göstereyim. Hakikaten kral diyordun ya. Zaten gösterdim gerçi de.
Kanka, bence oradaki Agamemnon da çok Agamemnon gibi değildi ama yakışıyordu.
Kanka yakışıyor bence. Yaşlı. Yaşlı bir kral. Hatta Odysseus'la aşırı şey muhabbeti çok güzel. Savaş böyle bir şey. Hani gençler ölür, yaşlılar konuşur. Hani yaşlı krallar konuşur. Hani o yüzden bak mesela aslında bak bronz çağı olduğu için bronz zırhlar bu biraz daha gerçeğe yakın. Hani millet de çok seviyor.
Tabii kanka, en azından böyle şey zırhına benziyor amına koyayım. O dönemki zırhlara benziyor.
Evet. Ben hala zırh tasarımına okeyim bu arada, onu söyleyeyim. Hani bence kötü değil ama hala şey kafasındayım birazcık daha. Troy filmiyle yarışabilecek mi bakalım? Ha aslında rakibi değil.
Hayır.
Aynı dönem değil. Truva Savaşı'ndan sonrasını anlatıyor ama Nolan çekti. Her türlü beğeneceğiz de. Hani her türlü güzel film çıkacak da muhtemelen. Bak mesela hani gemiyi hakikaten yaptırmış herif belli ki. Fırtınalarda ne yapacak mesela?
Kanka bunlar artık kast olarak sayılmıyor ya. Bunları yaparsın artık yani öyle bir
Ya yaparsın tabii canım. Ya sen Christopher Nolan ol amına koyayım yani.
şeye sahipsin amına koyayım.
Sana neler filo bile kurdurur Warner Bros. <laughs> Tarihi tasvirlerde hepsi kıvırcık Yunanların kıvırcık olmadığı sürece garip gelecekler gözü. Evet bu arada. Evet o tarafında öyle bir şey var. Doğru. Saçla ilgili öyle bir durumları var. Röfle böyle perma mı deniyor? Permalı gibiler hepsi.
Not even me.
Fırtınaları nasıl yapacak CGI'siz acaba?
Bekleyecek amına.
Var ya bu filme IMAX'te gitmek lazım ha.
Tabii. Buğra nerede izleyeceksin kanka?
Girmedi ki ama. <laughs> Bak ben bunu ilk gördüğümde de çok kıl oldum.
Kendine
Gel bak.
Heh.
Herkes bir gelsin. Bak.
Yap.
Girmedi ki amına. Ne ah. Bak. Bak.
Kolunu çizmiştir belki.
Kan yok amına, ne çizmiş. Ağzını tutuyor. Bak bu da kılıcı tuttu.
Ya sen de
Yukarıdaki herif anladı zaten biri kılıcı tutunca. Orada bir ufak CGI kullanabilir artık yani. Gerek yok aslında. Ama izlenecek.
Bak burada şey yapmış gibi sanki hani böyle.
İki ayrı çekim. Aynen. Yılmaz şimdi sinematici olarak daha iyi aydınlatır.
Ha ha.
Evet iki ayrı çekim. Üst üste bindirme. Değil mi Yılmaz?
Görmedim, bir daha alsana. Başka.
Bu sahneyi diyoruz ya.
Burası oğlum şu an.
Cyclops sahnesi işte şu an.
Geri al ya.
Tabii. Hani buraya ayrı buraya ayrı çekmiş.
Ne geri alalım?
Anladın mı demek istediğimizi?
Yo, anlamadım.
Ya filmin ön kısmı şimdi yazar
Film ne zaman girecek?
Kanka Temmuz'da galiba.
fragman sonu. Temmuz'da galiba. IMAX'te izlemek lazım bunu. Ya Nolan'ın böyle bir hatası olacağını sanmıyorum. Son görüntü vermemiş olabilir. Olduysa. Kanka fragmana da son görüntü verirsin ya. Ne bileyim daha post production'daki filme vermezsin herhalde. Ama bakacağız diyorum ya, hiç belli olmaz. Yani sahneyi izleriz belki de bayılırız, hiç belli olmaz. Kanka şey diyorum Yılmaz bak bu ön
Ve kanka anlamayabilirsin amına koyayım.
yani evet doğru. Ön bu kısmı çekiyor, askerlerin olduğu kısmı. Arka tarafı başka çekiyor. Birleştiriyor. Anladın mı? İşte görüntü oyunu. Yılmaz.
Anladın, neden böyle düşündün?
Çünkü CGI yok dediler. Hani çok kullanılmayacak dediler. Ben de iki aktörü karşılıklı oynatmak için hani Lord of the Rings'te de yapılmıştı ya, oynayan masa koymuşlardı.
Ha, o <clears throat> Ha, anladım, anladım.
Ha.
Anladım. Ya mantıklı canım öyle düşündüğün zaman.
Ben öyle düşündüm.
Ben o CGI düşünmedim hiç, aklıma gelmedi. Doğru söylüyorsun.
Aynen olabilir. Lord of the Rings'te de öyle bir şey vardır. Masa döner ki Ian McKellen'la Frodo karşılıklı oyunculuk yapabilsin.
Hı hı. Aynen.
Boyları farklı gözüksün.
Sonra Hobbit çektiler ama. Neyse.
Hobbit'in de günahını almayalım bence artık.
<laughs> Tabii sonra Ring of Power çektiler, Allah korusun.
Kanka daha kötüsü nasıl olabilir diyordun? Oldu.
<laughs> Oldu. Vallahi oldu.
Bak oradayız. Buradayız.
Ya illa ki seveceğiz. Bak bu arada ben de Nolan'a güveniyorum. İlla ki seveceğim. 3-5 türüf. Evet. Şimdi. 1 dakika 47 saniye zaten fragman. Gayet keyifli. Şimdi. Tarihi yazacak mı? Aynen. 07-17. Temmuz ortası kanka. Temmuz ortası buradayız. Sıç bir de ağzımıza ya. <laughs>
Olur.
Kanka Nolan'a ben de güveniyorum ya. İyi çeker. Ne diyorsunuz abi? Ben ya, her türlü izlenecek de. IMAX'te izlemek lazım bu filmi. Bence.
Ya kral işte benim beklediğim tek film bu 2026'da. Başka beklediğim film yok açıkçası.
Vardır ya illaki 2026'da.
Kanka Doomsday var bir de. Onun çok o kadar heyecanlanmıyorum buna o kadar.
Ben de gelsin izleyelim kafasındayım artık. Marvel'a heyecanlanacak zamanlarım geçti.
Bir de şeyi öğrendim bugün ben. Ne kadar doğru bilmiyorum. Nolan bu filmi RDJ'de almak istemiş. Ama alamamış.
Marvel vermemiş falan. <laughs> Kevin Feige arıyor değil mi?
Aynen.
Siktir git lan. Siktir git. <laughs> Zar zor adam topluyor.
<chuckles> Nolan buralarda geziyormuş. Almayın içeri ha.
Ne?
Nolan buralarda geziyormuş. Almayın içeri.
<laughs>
Ölmüş olmuş <unintelligible>
Robert nerede? Robert. Heh, buradasın. Tamam. <laughs> Sen buradan çok ayrılma. Telefonunu bana versene. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Şey maskeyi tak tanımasın.
Peki
Aynen aynen. Nolan'ı siliyor böyle <laughs> şey rehberden. Peki dedin. Kaldın öyle.
şeyin fragmanı nasıl buldunuz?
Neyin?
Konuş artık.
Neydi onun adı?
<laughs> Konuş artık.
Kanka bir dakika. Bir yana bir de aynı zamanda çatışıyorum da. Bu neydi onun adı?
Pardon, pardon.
Marvel'ın, Avengers'ın şey fragmanını.
Onu da bakarız. Onu da bakarız.